Sese doğru yepyeni bir Super Bear Adventure'a doğru gelin gençler. 32.500 like bekliyorum. Diyor ki yorumda abi diyor satış yerine gel diyor. Orada diyor kubuluzu kubuluzu mul neydi onun adı? Ha, Kapitulus var diyor. Ondan diyor şu şeylerden alabilirsin diyor. Akçe bulucu 6 can. Gençler aldım. 6 tane canım var, bir de akçe bulucum var. Bakalım ne işe yarayacak, hiçbir fikrim yok. Ha, şu koca eve küçülmüştük. Devler ülkesine gitmiştik, hatırlıyor musunuz? Şurada fareler vardı bak. Akçe bulucu bana yerlerini gösteriyor. Fareler. Ha, bunlar arkama mı zıplıyorlardı? Evet. O zaman gelin. Dönemedim, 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 döndüm. <laughs> Gülü gülü fareler. Gel üstüme gel, hop zıpla. Arkamı dön. Boom. Sen de gel. Hop. Ne oldu acaba ya? Al bakayım sana da Osmanlı tokadı bebeğim. Hay, bir tane daha var bir yerde. <laughs> Bu spor yapıyor. Spor yapan fare. Spor yapmak iyidir. Allah'ım ne kadar da çirkin bağırıyorlar ya. Hop selamünaleyküm. Hop selamünaleyküm. Gel bakayım gel hop. Neredeyim acaba? <laughs> Aşağı mı düştü, nereye gitti o? Ha? Neredeyim acaba diyor. Ha? Akçe bulucular çalışıyor. Dikkat edelim. Ha fare. Zıpla. Güzel. Bakın nereye gittin? Oradan bana zıplamıyorsun değil mi? Tam oraya takıldı o. Selamun aleyküm. Yes baby. Zıpla öbür tarafa. Bana yetişemezsin oradan. <laughs> Orada kalıyorlar ya, çok komik ya. Tamam ben buraya geldim de ben buraya niye geldim? Burada ne iş? Oo, ha yukarı çıkın. Dur ne oldu? Aman ha, fareler bana vurmasın. Merhaba fare. Sıkıştın mı oraya çen? Çen çıkıştın mı oraya çen? Ha? Hepiniz o ballardan yiyip kudurdunuz mu? Al sana Osmanlı tokadı. Yey. Şimdi şuraya zıpla. Şuraya şöyle zıpla. Şöyle yapsam. Dikkatli izleyin abinizi. Bakın bu bölüm nasıl geçilir. Güzel. Atlamişko. Selamun aleyküm. Hey! Dur dur. Görmüyorum ki ama. Ne? What? Ha diyor, nasıl düştüm ben bu? Aha. Geç. Hayır. What? No. Ya. Bana tuzak kurdular. Ya 4 canım kaldı, haksızlık bu ya. Neyse aşağıda 2 tane can var, tamamlarım. Gel. Gel üstümden atla gel. Hop. Nereye gittin acaba? Gülü gülü. Gülü gülü. <laughs> Güzel. İyi gidiyorum, gayet iyi. Şöyle. Aa, aşağıda bir şey var yeşil. Burada. <laughs> Uçtu aşağı gitti ya. Çok komik oluyor ya. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ben buraya çıktım. Ama niye çıktım? Aşağıda yeşil bir şey vardı ya. Onu görmek istiyordum ben aslında. Ayı var. Ayıyı kurtarmam lazım. Şu yeşil kapağı merak ettim ya. Nasıl alacağım onu? Gençler hareketi kes. Hareketi kes. <laughs> Ha! Benden kapak istemişti. Benden kapak istemişti şey. Geliyorum benle o. Bakayım. <gasps> Neredesin kapak? Kapak! Neden gelmedin benimle beraber? Ya neden? Nasıl taşıyacağım ben onu? Tam gülü gülü. Ben fareyim fare. <laughs> Yapıyor bana. Gel bakayım. E bak bırak. Ha bırakmıyor tamam. Gel. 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 Gel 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 gel. Sakın düşme kapak. Şimdi buradan şöyle aşağı mesela. Ne? Kapak nerede? Gazoz kapağım şu değil değil mi? Değil. Aşağı bir inebilir miyim ben? Ha aşağı düşmüş çok güzel. Tamam sizi bir tokatlayayım ben. Dış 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 dış. Aslında oyunun efekti var ama ben ağzımla efekt yapmayı çok seviyorum. Aldım onu. Gülü gülü. Ya baş belası olacaksınız değil mi? Çıkış neredeydi buranın? Ha ben bu tekerleği kime götürecektim ya? Selamun aleyküm. Dur görmüyorum bir şey. Bunları da toplayayım bari. Şunları da alayım. Şunları da alayım. Parayla çok bir işimiz yok anladığım kadarıyla. Şu görevleri bir yaparsak süper olur. Buradan da... Yay! Bak sana ne getirdim. Ha! Getirmiştim. Vallahi ciddi getirmiştim. Yemin içerim. Yemin içerim getirmiştim ama şimdi nerede bilmiyorum. Kapak nereye düştün ya? Ya yere niye düşüyorsun? Gelsene benimle beraber. Ya sırf gıcıklık ya yemin ediyorum bu oyun. Al şunu, al şu kapağı. Kendi kendine ya tekrar mı çıkacağım orayı? Höbeley, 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 höbeley. Tamam peki. Höbeley, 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 höbeley. Geliyor değil mi benimle beraber? Geliyor. Peki. Selamun aleyküm. Buradan karşıya. Güzel bir atlayış. Buradan karşıya. Mükemmel bir atlayış. Lütfen şuraya çıkar mısın ya? Kapak. Kapak. Geliyor mu benimle? Tamam. Dikkat. Yay! Bak sana ne getirdim. Kapak getirdim sana. Kapak. Bu fareler kentinde eski paslı bir şişe kapağı var. E tamam getirdim işte. Ne istiyorsun benden? Fare. Ha! Ya ben acaba... Ha almışım anahtarı. Dur bakayım bir dakika. Neredeydi şey? Şurada. Bakayım. Yeee! Almışım anahtarı, farkında değilim. Özür diliyorum. Farecik ya. Nice. Güzel. Bir tanesini kurtarmışko. Şimdi şu şeyde tam bakamadık oraya. Vallahi dediğim gibi paralar çok önemli değil ya. Değil mi gençler? Yani paralar toplasak ne olur, toplamasak ne olur? Ben ne diyeceğim biliyor musunuz? Şu ha buzdolabına bir açamamıştık sanki. Aklıma bir şey geldi. Ben şunu istediğim yere yönlendirebiliyor muyum ya? Oh yeah!
Dur bakayım. Işınla bizi Scotty. Ha, çok gittim. Çok gittim bir dakika. <laughs> Tutturamadım bir dakika. Ya amacım şey, şu şeyin üstüne çıkmaktı. Dur. Gelme sakın aman ya. Neden? Ne istedin benden ya? Ben sana ne yaptım aman böcüsü ama ya. Fırlat bakayım, ışınla bizi Scotty. Tamam. Tamam iptal. Ya havada niye iptal edemiyorum uçarken? Tamam neyse zor yoldan geldim. Hop. Selamun aleyküm. Dur ay düşüyordum. Şimdi. Ha şundan buzdolabının kapağını açıyorduk herhalde işte. Aç bakalım. Yay! Tamam. Bakalım orada neler varmış. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Cumhurlops. Bal var. Yay! Sütlerin olduğu yere geldim. Devam. Oh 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 güzel. Şuraya çık. Aa balilili. Bitmeyen buzdolabı yapmışlar ya. Aa bir balık daha var burada. <gasps> What? Buzluğa geldim, buzluğa. Aa anahtar. Anahtar buz küpünün içine sıkışmış. Eritmek için sıcak bir şey bulalım. E var şey vardı. Geliyorum benimle. Selamun aleyküm. Fırın var fırın. Bunu fırının içine nasıl? Dur şuradan girebiliyor muyum? Gel benden sakın düşme tamam mı? Dur şöyle. Geldin mi? Tamam. Şuradan da gel. Güzel. Ay ne oldu? Aa erittim. Ay. Dur şunu alır mısın şu anahtarı? Ya canım bir tanecik canım kaldı. Şimdi bu aldığımız anahtar acaba? Ha. Aa, ama bu mor ya. Bunu mu açıyor acaba diyecektim ama. Aa, ama sarı anahtarımız var bizim. Ha buldum burası. Bakayım. Aa yo. Neden ya? Ben kazıklandım ya ama sarı anahtarım var benim. Diyor ki 175 tane toplaman lazım diyor. 175 akçe oturup toplayamam. Kimse kusura kalmasın. Şurada banyo var. Banyoya gitmemiştik. Allah banyoda bunlar jirit atıyor. Ve var ya bunlar kesin bana vurur. Selam. Hemen çıkmam lazım buralardan. Hayır fare deli buldum bir tane daha. Aa bu buraya mı gidiyormuş? Sevgili hamam böcekleri sizle bir anlaşma yapalım. Ben size zarar vermeyeceğim. Siz de bana dokanmayın olur mu? Oy. Güzel. Var mı burada bir farecik marecik bir şey bir şeyler? Yok. No no no. Sakın içine düşme klozetin ya. Hey. Sakin. Easy easy. Easy.
Tamam, iyi gidiyorum ama. Ya şunlar hep böyle çeviresim geliyor. Suyun içinde. Aa, ördek. Selamun aleyküm. Merhaba ördekçik. Nasılsın? Aa. Aa, nasıl çıkacağım buradan? Ya sadece ama şey var buralarda ya. Altın var. Bana ne altın istemiyorum ben. Cumhurlops. Gulu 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 gulu. Gulu gulu gulu. Hay aşağı düştüm. Yemeyin beni, yemeyin beni. Tamam. Peki orayı açamıyoruz. Onu açamıyoruz. O kırmızı. Çıkabilir miyim acaba? Bismillah. DM 1 2 3. Yey! Ha, düşme. Çok güzel bir atlayıştı bu arada. Ya istemiyorum altın pagamaga. Şuradan. Çok güzel. Anahtar nerede? Anahtar vardı burada bir yerde. Yes! Bu şimdi ne anahtar? Ha, biri yeşil, biri kırmızı. Tamam, kırmızı olan şuydu. Bacadan girebiliyorum. Bakın. Gir. Ya. Cumhurlops. <laughs> Çok güzel. Bak izleyin. Ay yapamadım. Tamam, şunu açabilirim. Bunu da kurtaracağım. Kurtaracağım hepinizi, kurtaracağım. Liliba. Kurtar! Yay! Claptrap'i de özgür bıraktık. Mavi olan akçe bulucu. Sarı olanı takip edin. Dur bakayım. Aa, sarı olan finale gidiyorduk galiba. Dur götür beni. Aa, buranın aşağısını aşağı kat. Aşağı kat aşağı. Dikkatli izleyin abinizi. Selamünaleyküm. Dur dur, yanlış tuş. Yanlış tuş. Yanlış tuş. Dön. <laughs> Takıldım ya. <laughs> No. Tamam, sıkıntı yok. No problema. Uçaktan daha hızlıyım ellam. Uçaktan daha hızlıyım. Okun gösterdiği yere gitmem lazım. Allah Allah, niye yukarıya gösteriyor? Burada bir şey yoktu ki. Ay! Aşağı doğru uç güle güle. Bir daha da geri gelme. Geliyor mu bu? Hayır, gelmiyorlardı. What? Hayır, bütün canlarım gitti. Tamam, iyi gidiyorum. Bunun yukarısında bir şey mi varmış? Ben niye Ha, evet tamam. Yay! Sakın vurma ona. Neredesin? Dur dur, heyecan yaptım. Panik. Panik oldum biliyorum. Yes! Açtım. Düşme, düşme, düşme. Koş, koş. Can al, can al, can al. Tamam. Yoklar değil mi? Kimse yok değil mi? Fare mare yok. Evet, burayı da bitiriyoruz. Selamun aleyküm. Aha. Hayır.
Kesin boss var burada. Ben var ya piramitlerdeki boss'u da şey yapmadım ha. Demek ki yapmadan da geçilebiliyormuş. Ne dediniz o işe? Ha? Hayır! Kocaman bir fare, dev fare boss geldi. Deneme konununu. Seni bekliyordum küçük ayı. Bu eve adım attığından beri seni izliyordum. Çok şaşırmış görünüyorsun. Bilim adamı arkadaşın sana benden bahsetmeyi unuttu değil mi evlat? Bana yaptığı onca şeyden sonra mı? Deneyleri sırasında beni dev ve zeki yaptı ama beni serbest bırakmadı. Sen çok küçüksün küçük ayı. Seni kolayca ezebilirim diyor. Ya sen kimsin ya? Sen kimsin? What? Tamam da ben nasıl vuracağım sana? Bir şey söyleyeceğim. Ben buna nasıl... Vay! Istırdı! Dur bakayım. Ne yapacağım bilmiyorum ki, anlamadım ki. Ya zıplıyorum, vallahi zıplıyorum. Hayır! Ya hayır, buna nasıl ben zarar vereceğim? Dur dur. Öyle o galiba onu yaptığı zaman vuracağım ben ona. Ne? Ya! Vallahi zıplıyorum. Ya! Tamam güzel. Şimdi dikkat. Ha vurdum bir tane. Can al, can al. Kalksana oradan. Zıpla. Ha, yanlış tuş. Yanlış tuş. Ay! Yanlış tuş. Wow, o ne? Bu ne oğlum ya? Şaka mı bu? Bu are you kidding me ya? Sağlı sollu vurdu. Hayır! Ha!
1 hour later.
Daha mı hızlandı, bana mı öyle geldi? Ne oluyor? Niye dönüp duruyor o? Korktum. Dur dur işte orada vurmam lazım. Nasıl ayarlayacağım onu ama ya? Bu... Yapma onu, yapma onu, yapma onu, yapma, gözünün yağını yiyeyim. Can lazım, bir canım var. Vallahi kaybedersem burada bırakacağım. Pekala, bu videodan bu kadar olsun. Devamını istiyorsanız yazın yorumlara, nasıl geçeceğiz bunu ya? Bu düdük makarnası nasıl geçeceğiz? Sizi çok çok seviyorum. Süper bir like bekliyorum. Devam gelecek yakında, merak etmeyin. Görüşürüz. Bye.